Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kripto paralar hakkında ve borsalar hakkında bilgi vermeye devam ediyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar Binance TR'den kripto para yatırma ve çekme işlemleri hakkında bilgiler vereceğim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Binance TR'ye nasıl kripto para yatırırız ondan bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda nasıl Türk lirası yatırırız onu göstermiştik. Yine aynı yerden yatırma yerine tıklıyoruz arkadaşlar. Sarı gördüğünüz gibi cüzdan sekmesinde burası ana sayfa. İlk uygulamaya giriş yaptığınızda kimlik doğrulama adımlarını falan geçtiğinizde ana sayfadan direkt cüzdan yazıyor. En sağ en alt kısımda. Cüzdan sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Yatırma yazar. Yatırma butonuna tıkladınız arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir istediğiniz kripto parada yatırabilirsiniz. Binance TR'de bulunan tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar genelde işlem ücretleri düşük olan coinleri tercih etmenizi öneririm. Yani TRX, XLM, XRP gibi coinleri, Tron, Stellar Lumens, Ripple bu coinler genelde işlem ücretleri en düşük olan coinlerdir. Diğer kripto paralarda daha yüksek işlem ücretleri ödeyebilirsiniz. Örneğin Bitcoin ve Ethereum gönderirken bunların işlem ücretleri yüksek olabiliyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar TRX üzerinden basit bir şekilde anlatalım. Bu abi, yatırma yerine tıkladığınızda önce ağı seçeceksiniz arkadaşlar. Binance Smart Chain, Binance Beacon Chain ve Tron TRC20 ağı. Sizin yatırmak istediğiniz kripto paraya göre değişebilir arkadaşlar. Burada size bir belirtme veriyor arkadaşlar. Bir TRX'ten fazla yatırmanız gerekmekte. Yatırmanız gereken tutarın 1 TRX'ten daha fazla olması gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Her kripto para için olabilir bu. Minimum yatırım tutar arkadaşlar. Buna dikkat etmelisiniz. Tamam dedik. Evet arkadaşlar, TRX yatırım adresi benim burada görünüyor. Sizlerde de aynı şekilde görünecektir arkadaşlar. Ve bu adresi kopyalayacaksınız arkadaşlar. Kopyalayıp göndermek istediğiniz cüzdana yapıştır yapıştır göndermek istediğiniz yerden bu kopyaladığınız kodu yapıştıracaksınız arkadaşlar. Ve TRC20 ağını da seçmeniz gerekmekte arkadaşlar. Hangi ağda gönderiyorsanız o ağda seçmeniz gerekmekte. Ve belirtilen minimum tutardan aşağı göndermemeniz gerekmekte arkadaşlar. Gelelim nasıl kripto para çekeceğiz arkadaşlar, onu gösterelim. Çekme dedik arkadaşlar. Burada bende bulunan coinler görünüyor sadece ama sizde hangi coinler varsa onlar gözükecektir. Diğer coinler neden gözükmüyor diye sorarsanız arkadaşlar.
Yine TRX üzerinden devam edelim arkadaşlar. A seçin diyor arkadaşlar. Burada komisyonları görüyorsunuz. En düşük komisyon Tron TRC 20 ağında. Tron ağını seçiyoruz arkadaşlar. Az önceki gösterdiğim gibi arkadaşlar, nereye yatıracaksanız o borsanın cüzdanından yatırma adresinizi alacaksınız. Tron TRC 20 ağ olmak zorunda. Yani hangi ağ çektiyseniz, örneğin bazı ağları desteklemeyebilir o borsa. Onun için desteklenen ağdan gelip kodunuzu buraya yapıştıracaksınız. Örneğin bu Binance TR'den az önceki kopyaladığımız kod. Yani Binance TR'den yine Binance TR'ye gönderemeyeceğim için ben bu koda şimdi kripto para gönderemem. Sizler aynı şekilde gideceksiniz. Oradan kodunuzu alacaksınız arkadaşlar. Geleceksiniz buraya, miktarı yazacaksınız. Minimum çekim tutarı 2 TRX. 1 TRX'de network fee, yani kesim ücreti var arkadaşlar. IBAN'dan IBAN'a para gönderir gibi düşünün. Buradan kesim ücreti uyguluyor arkadaşlar Binance TR. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Burada yine verilen şeyleri okuyun arkadaşlar. Notları. Ben de İngilizce görünüyor ama sizler Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Genel olarak benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kripto paralar hakkında bilgi vermeye ve kripto kampanyaları hakkında nasıl para kazanacağımız hakkında diğer airdroplar ile alakalı da videolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Telegram kanalıma da gelirsiniz. Oradan kampanyalardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.